Alo.
Ne haber?
İki abi senden.
Sağ olasın. Ya bir şey söyleyeceğim. Senin verdiğin rapor var ya.
Adam geçer. He.
O raporu ben verdim. O incelemiş.
Tamam.
Tamam mı? Euro olarak diyor ki aldıklarımızda bir 10 kağıt fark var diyor.
10 kağıt fark olur mu abi ya, mümkün mü?
Abi sizin yazdığınızdan ben 10 daha aşağı aldım diyor.
Abi verdiği tarihleri falan Sadık bilmiyor mu?
Biliyor.
Gerçi bilmiyorum. Tamam yani onun hesabı kitabı belli. Hangi tarihte ne verdiğimiz belli bizim.
Evet belli zaten.
Olur mu abi? Gerekirse önüne koymak lazım. Şu tarihte şu gelmiş, bu tarihte bu gelmiş.
Tamam çıkarın diyor.
Yani
Yani adam bir şey demiyor. Çıkarın diyor. Bir yanlışlık var diyor ama olabilir.
nasıl olabilir abi? Mümkün mü ya?
Diyorum ki toplamımız nasıl uyuyor o zaman? Gelenle verdiğimiz.
Abi verdiğim, gelenle verdiğimiz yani şeyin gelenin uymama ihtimali var.
Yoksa
Hadi diğer bütün şeylerin uymama ihtimali var da bizim verdiğimiz paranın uymama ihtimali var mı abi? Mümkün değil ya.
var abi.
Nasıl olacak?
Şöyle var. Mesela Süleyman'a vermişiz. Ona geçmişizdir.
Zaten 2 milyon Süleyman'a verdiğimiz para.
İkisi öyle. Ben onu çıkarmadım içinden.
Tamam. Hayır ikisi öyle. Tamam doğru.
Tamam.
Şeyleri falan da çıkarmadıysan bir küsür falan da o çıkar. Saatçi Yusuf falan.
Onları sildim hayatım onun içinde.
Bilmiyorum abi adam aldığı rakamları günübirlik söyleyemez mi bize?
Verdiği süresi ben yırttım attım diyor.
Hesap da yok ortada. Öyle olmaz ki ama şey. Biz günübirlik o zaman şey yaparız. Çıkarıveririz ekstrayı kendisine.
Nasıl yani?
Abi biz hangi tarihte bu adama ne göndermişiz o şekilde çıkmışız. Yani toplu bir şey yok ki. Mesela atıyorum işte birinci ayın 18'inde 3 milyon para göndermişim adama. Birinci ayın 18'inde bu adamın cari hareketinde 3 milyon çıkış var. Zaten şeyin de Sadık'ın da o tarihte gittiği neyle gitmişse uçakla, otobüsle, şeyle bellidir yani.
Abi kasa çıkışlarıyla onları bir çıkaralım mı Abdullah?
Abi kasa çıkışlarımız belli, çıkarız onları birebir. Yani geçmişe dönük icabında ne kadar kamera kaydımızın tutulduğunu bilmiyorum ama kamera kayıtları bile bellidir. Sonuçta para yukarıya geliyor, biz yukarıda hazırlıyoruz, sağda verip gönderiyoruz. Yani aşağıdan falan da gitmiyor direkt para. Mutlaka ben görüyorum parayı, bana geliyor. Abi çıkarız yani, bütün ihtimalleri deneriz. Yani şey bir durum bu çünkü. Hoş olmayan bir durum. Yani dediğim gibi geçmişe dönük kamera kayıtlarını falan da büyük ihtimalle Mustafa'lar şey yapıyorlardır.
Evet.
Yedekliyorlardır yani. Silmiyorlardır. Gerekirse o tarihlerde günübirlik şeyine de bakarız.